Reklam sezonu. Barış, sen bana soruyu yönelt, ben oradan devam edeyim.
Tamam. Eray, sakalların mükemmel gözüküyor. Neyle tıraş ediyorsun?
Dostum, Jilet Türkiye yok, o olmadı. Bir daha yapsana sen bir onu.
Jilet Türkiye.
Jilet Türkiye.
Jilet Türkiye kim oğlum?
81 ilden jilet atıyorlar.
Jilet Türkiye. Bir daha sor bakayım Barış. Ben hani şey yapayım.
Dostum, bunları Müslüm Gürses'in konserinde kullanıyorlardı. Dostum anlat, buradan gir.
Hey Eray, sakalların inanılmaz güzel gözüküyor ve gür çıkıyorlar. Neyle tıraş ediyorsun acaba?
Dostum, jileti duymuş muydun?
Aa, ilk kez duyuyorum.
Nasıl ilk kez duyuyorsun kanka? Duyamazsın ki jileti ilk kez ya.
Desene, ya oğlum kanka devam etsene, pas atıyorum. Sen diyeceksin ki nasıl ilk kez duyarsın? Türkiye'nin en büyük jilet markası. Jilet diyeceksin. Ya kanka ben mi öğreteyim bunları?
Ebo, sen bana Arapça sorsan bir de global oynayalım kanka.
Muhaddala eşyeta jileta. Ula jileta jilet. You know that?
Yes, Sayın Arabik.
Yarısı da Amerikanca.
Jilet Türkiye turnuvasındaki Fortnite
Oo, muazzam muazzam mükemmel, Allah'a şükür, Allah'a şükür.
Bitch.